Kimsin sen? Ne istiyorsun? Bana bak, para maraysa.
Ne parası, çek şunu. Asıl sen kimsin? Bana bak, eğer bunlar Selahattin'in oyunlarıysa...
Ne diyorsun sen be? Ne işin var senin burada?
Burada yaşıyorum ben. Tesiste çalışıyorum. Asıl senin burada ne işin var?
Duydun. Selahattin'in geliniyim ben.
Aman sen... Biz seninle barda...
Uzun hikaye.
Ne alaka ya?
Neyse ne. Bir daha asla karşıma çıkmayacaksın. Ne burada ne başka bir yerde. Ben yokum. Senin hayatına girmedim, sen de benim hayatıma girmedin. Duydun mu?